Oyunculuk kariyerindeki asıl çıkışı Aşkı Memnu ile yapan, birçok farklı yapımda rol alarak yeteneğini her alanda gösteren yakışıklı oyuncu Kıvanç Tatlıtuğ kimdir? Kıvanç Tatlıtuğ yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz seksen üç yılında Adana'da dünyaya geldi. Beş çocuklu bir ailede büyüyen Tatlıtuğ, ailesiyle birlikte bin dokuz yüz doksan yedi yılına kadar Adana'da yaşayıp ardından İstanbul'a yerleşti. Ülker Spor, Beşiktaş ve Fenerbahçe gibi önemli kulüplerde profesyonel olarak basketbol oynayan ve sakatlık sonucu basketbolu bırakmak zorunda kalan Tatlıtuğ, iki bin iki yılında Best Model of Turkey yarışmasına katıldı ve birinci oldu. Ardından aynı yıl yapılan Best Model of the World yarışmasında da birinci olan Tatlıtuğ, Fransız mankenlik ajansı Success'ten gelen teklifle Paris'e yerleşti ve bir buçuk yıl orada yaşadı. Tatlıtuğ küçük yaşlarından itibaren dizi ve sinema oyunculuğuna olan ilgisinden dolayı Fransa'da yaşadığı dönemde gelen dizi tekliflerini değerlendirmek üzere Türkiye'ye döndü. Okan Bayülgen'den ve devlet tiyatrosu oyuncusu Laçin Ceylan'dan oyunculuk eğitimi aldı. Tatlıtuğ iki bin beş yılında ilk dizi projesi olan Gümüş dizisinde Songül Öden ile birlikte başrol oynayarak tüm Türkiye'de tanınmaya başladı. Gümüş dizisinin ardından sırasıyla Menekşe ile Halil dizisinde Halil, Amerikalılar Karadeniz'de filminde Muzaffer, Aşkı Memnu dizisinde Behlül, Ezel dizisinde konuk oyuncu olarak Sekiz, Kuzey Güney dizisinde Kuzey, Kelebeğin Rüyası filminde Muzaffer Tayyip Uslu, Kurt Seyit ve Şura dizisinde Kurt Seyit, Cesur ve Güzel dizisinde Cesur ve Çarpışma dizisinde Kadir Adalı karakterini canlandırarak kariyerine devam etmiştir. Tatlıtuğ, iki bin on sekiz Şubat ayında vizyona giren Hadi Be Oğlum filminde Ali karakterini, iki bin on dokuz yılında vizyona giren Organize İşler Sazan Sarmalı'nda Sarı Saruhan'ı canlandırmıştır. on dokuz Şubat iki bin on altı yılında ise stil danışmanı Başak Dizer'le Paris'te dünya evine giren Kıvanç Tatlıtuğ mutlu bir evlilik sürdürüyor.